Herkese merhabalar sevgili dostlar. İlgi istemek bir ilişki içerisinde en doğal beklentilerden biridir. Bunu istiyorsunuz diye kimse sizi suçlayamaz. Kimse sizi hor göremez. Eğer ki bu ilgi standartların altındaysa bunun artmasını istemeniz de en azından standartlara gelmesi için bir şeyler yapmanız da normal. Geçtiğimiz yıllarda ilgi neden azalır diye bir video yapmıştım. Orada bazen ilgi konusunun abartıldığından bahsetmiştim. Yani belki de size ilgi gösteriliyor fakat size yeterli gelmiyor olabilir demiştim. Bazen de seçtiğiniz kişinin potansiyeli bu olabilir, maksimum gösterme seviyesi bu olabilir demiştim. Yani anlayacağınız ilgi konusunun çok farklı açılımları olabilir. Ama biz bugün standartların altında kalınmasından, ilişki içerisinde yetersiz seviyelerin arttırılmasından bahsedeceğiz. Tabii üstümüze almamız gereken, kendimize çeki düzen vermemiz gereken konuları da işlemeye çalışacağız. Hadi gelin başlayalım. Azalan ilgi nasıl arttırılır? Bir ilişkide, bir flörtte, hatta bazen evliliklerde o ilginin çoğalması nasıl sağlanır onu konuşalım. İlk maddemiz iletişimini düzelt. Bu içerik aslında bir proje. Yani bir tanesini yaptım, diğerlerini yapmadım olmamalı. Yaptım ama sıkıldım, artık daha uğraşamayacağım da olmamalı. Unutmayın, hiçbir şey sihirli değnek değer gibi aniden değişmez. Maddemize dönecek olursak, ilk maddemizi kendimize uygulayacağız. Sevdiğimiz kişiyle, partnerimizle aramızdaki iletişimi düşüneceğiz. Nasıl konuşuyoruz? Ne sıklıkta konuşuyoruz? Ne konuşuyoruz? Buluşunca ne yapıyoruz? Hepsini analiz edeceğiz. Mesela tüm iletişim trip içerikliyse bunu acilen keseceğiz. Görüşmelerde hep aynı konular konuşuluyorsa bunları çeşitlendirmeye çalışacağız. Hep kavga dövüş şekline bağlanıyorsa her sohbet, bunu bir süre alttan alacağız, uzatmayacağız. Rahatsız olduğumuz bir şey varsa açık iletişim ile, güzel bir üslup ile aktaracağız. Zaten böyle yapıyorum Gürkan diyenleriniz varsa süper. Diğer maddeden devam edebilirsiniz. Ama ben gerek etrafımdan gerek birebir danışmanlıklarımdan hiç de öyle olmadığını görüyorum. İlişki içerisinde bazen bazı şeylerin görülmediğini görüyorum. O yüzden zaten analiz edin, bir düşünün diyorum sizlere. Çünkü ilgi az olunca genelde o laf illa sokuluyor. Günaydın yazılıyor, çok basit. Bu ne be, günaydın hacı de bari istersen diye laf sokuluyor. Bir güneş emojisi koymaya üşendin mi? Bir canım sıkıştırmak zor mu geldi deniliyor. Bu tarz iletişimler varsa bir süre yapmamanızı öneriyorum. Günaydın geliyorsa günaydın diye cevap verin, bir tebessüm koyun sadece yanına. Önce iletişimi düzeltmek için siz bir çaba sarf edin. İnşaatın temeline ilk siz çimentoyu dökmeye başlayın. Sonrasında devam ediyoruz. iki. Ortak noktalar bulun. Sevgili dostlar, ilgi genelde ortak dil kullanılmamasından, ortak noktalarda buluşulmamasından dolayı azalır. Az önceki maddemiz ortak dili bulmak adınaydı. Bu maddemiz ise ortak nokta bulmakla alakalı. Beraber paylaşabileceğiniz ortak noktalar bulma, ortak konulardan konuşma ilginin artmasına sebep olur. Hiç yok ya demeyin, mutlaka vardır. Partnerinizi tanıdığınız için çok zorlanmayacaksınız zaten.
Hiçbir şey bulamıyorsanız bile açılan konulara eşlik etmek bile işe yarayabilir. Yani mesela şöyle diyelim. Falanca futbolcu geldi, onu karşılamaya gideceğiz dendiğinde ya siz ne ilkel, ne çapsız, ne uyuz bir cinssiniz. Futbolu izlemek tamam da karşılamaya gitmek nasıl bir kafa derseniz o kişi sizden hızlıca uzaklaşır. Ya da ne yapıyorsun? Falanca filmi izliyorum. Ya sen çocuk musun, o film izlenir mi? Ondan böyle zeka seviyen geriliyor derseniz olmaz. Artık zaten ilgiyi öldürdünüz bir şekilde. Yok olmuyor demeyin. Benim verdiğim örneklerde değil de benzerleri mutlaka oluyor. Peki ne yapmak lazım? Siz de gidin futbolcuyu karşılayın. Açın o izlediği Barbie filmini siz de izleyin. Yok tabii, şaka yapıyorum. Ama eleştiriden de kaçının. Aa, duydum o futbolcuyu, çok ünlü galiba. Hangi ülkeden geliyor? Anında cevapları sıraladığını göreceksiniz. Afrika asıllı, Fransa milli takımında oynuyor. altı yıl Paris Saint Germain'in altyapısında oynamış. Süper bir topçu. Hiç ilginizi çekmiyor da olabilir cevaplar. Ama bırakın sizi açsın. Bildiği konuyu size anlatabilmenin gururunu yaşasın. Aa, herkes o filmi konuşuyor. Neden bu kadar meşhur oldu? Ya birkaç tane fenomen şunu şunu yaptı. Sonra viral oldu, aldı başını gitti. Aa, çok enteresanmış. Ben de bir araştırayım. En azından eleştiri yapmaktansa merak etmeniz onun da ilgisini çekecektir. Devam ediyoruz. üç. Mizah kullan. Sevgili dostlar, ilgi azalıyorsa bir ilişkide o ilişkinin dili zehirli bir hal alır. Böyle her sözde bir mana aranır. Böyle laf sokulduğu falan düşünülür. Bu da zaten çorap söküğü gibi gelmesinin sebebidir. O yüzden mizahı kullanmak hem aranın ısınmasına yardımcı olur hem de sizin her şeye trip atan bir halde olmadığınızı ispatlar. Mizah yeri gelir başınıza gelen bir olaya gönderme olur. Yeri gelir ortaklaşa yaşadığınız bir anının hatırlatması olur. Bazen bir espri olur, bazen bir dil sürçmesi olur. Bir dalgınlık olur, her şey olur. Ama ne olmaz onu söyleyeyim. Sadece bir komik video atıp bırakmak olmaz. Bir karikatür gönderip al bak bu sen demek olmaz. Bak biraz daha kilo alırsan boz ayısına benzeyeceksin deyip gülmek olmaz. Aşkım ben sabaha dönerim akşama İskender demek olmaz. Mizahı kullanayım derken daha çok soğutabilirsiniz karşınızdakine. Azalan ilginin tekrar canlanması için eğlenmek, beraber gülmek çok etkilidir. Bunun için de elinizden geldiğince mizaha yönlenmelisiniz. Esprili bir dil kullanmalısınız. dört. Yeni bir şeyler yap. Yeni bir şeyleri yapmak iki yönlü olduğu için çok önemli dostlar. İki yönden kastım da şu. Yeni bir şeyler yapmak size çok iyi gelir. Bu net. Herkese çok iyi gelir. Algılarının açılmasına sebep olur. Yenilenmenize sebep olur. Değişmenize, gelişmenize sebep olur. Diğer yandan bu değişime girmeniz partnerinizin de ilgisini çekmeye başlar. Sizdeki farklılığı çok kısa zamanda anlayacaktır. Yeni bir şeyler yapmayı tabii ki kendiniz bulmalısınız. Ama hep deriz ya, bir kurs olur, Bir spor faaliyeti olur, bir hobi olur, bir uğraş olur, her şey olabilir. Hiçbir şey olmuyorsa dostlar, her gün yaptığınız ne varsa tam tersini yapmanız olur. Oturuyorsanız kalkmanız, dışarıdaysanız evde olmanız, yiyorsanız diyete başlamanız, yemiyorsanız beslenmenize dikkat etmeniz. Dolabınızı değiştirmeniz, imajınızı değiştirmeniz, bakımda vitesi birkaç kademe arttırmanız. Bunların hepsi yeni bir şey yapma maddemizin içine girer. Yeni bir şeylere girişmek ve bu konuda istikrarlı olmak bu işin resmen anahtarıdır. İlginin artmasının yeni bir şeyler yapmayla alakası nedir demeyin sakın. Monotonluk ve rutin bu hayattaki her olumsuzluğun başrolü gibidir. Yeni bir şeyler yapmanız her şeyden önce monotonluktan kurtulmanıza sebep olur. Şimdi dostlar, karşı tarafa adım attık. İletişimimize çeki düzen verdik. Daha olumlu davrandık, ortak noktalar bulduk. Sonra kendimiz için yeni bir şeyler yaptık. Bir değişim içine girdik. Rutinden çıktık, monotonluktan kurtulduk. Şimdi bir de işin taktiksel kısmına geçelim. beş. İletişimi kıs. Sevgili dostlar, iletişimimizi düzelttikten sonra, yeni bir şeyler için çabaladıktan, üstümüze düşeni yaptıktan sonra kademeli olarak iletişim kısmamız gerekiyor. Burada birden iletişimin kesilmesi, ben artık üstüme düşeni yaptım, artık yazmayacağım, bundan sonra görüşmeyeceğim denmesi yapılan her şeyin çöpe gitmesine sebep olacaktır. O yüzden iletişim kademeli olarak kısılmalıdır. Öncelikle klasikleşen adımların atılmaması güzel bir örnek olabilir. Her sabah atılan günaydın mesajı, öğlen aramaları ya da düzenli paylaşımlarınızın yavaş yavaş kısılmasıdır kastettiğimiz. Yani her gün atılmayıp iki günde bire düşülmesi. Her öğlen aramasının bir iki gün arayla yapılması. Ama sorulduğunda ise bir sorun varmış gibi değil de müsait olamadım, bir işim vardı gibi sebeplerle karşılık verilmesi gibi düşünebilirsiniz. Bu sayede alışkanlığın karşı tarafa geçmesini sağlamaya çalışacağız. Adımların karşı taraftan atılmasını sağlamaya çalışacağız. Burada önemli başka bir konu da karşınızdaki kişinin bunu fark etmesidir. Bu birdenbire fark edilecek bir şey değildir. Yani ilk haftadan iletişimi kıstın, e, olmuyor deyip başka bir şey denerseniz olmaz. Bu zamana yayılması gereken bir maddedir. Zaten bu maddenin sonunda karşınızdakinin az çok tavrı size bakış açısını anlatmaya yardımcı olacaktır. İletişimi kısmak ama triple, küsmeyle değil, normalleştirerek iletişimi kısmak ilginin artması için etkili bir yöntemdir. Tabii bir de bunu diğer maddemizde beslememiz gerekiyor. altı. Detaysız konuş, gizem yarat. Şimdi dostlar, merak konusunun nasıl önemli bir duygu olduğunu, nelere ateşlediğini, insanı ne hallere soktuğunu çok anlattık. Özellikle nasıl gizem yaratırsın diye bir içeriğimiz de vardı. Onu da açıklama kısmına bırakıyorum. Her detayı oralarda anlattık. Burada sadece dikkat edeceğiniz birkaç tane noktayı aktaracağım. Gizem yaratmak için biraz detayları saklamak gerekiyor. İletişimlerimizde, paylaşımlarımızda, hatta yaptıklarımızda.
Tabi gizli saklı işler yapın değil burada demek istediğimiz. Gecenin bir körü neredesin dendiğinde dışarıdayım. Ne yapıyorsun dışarıda? Hiç. Bir de böyle bir şey var biliyorsunuz. Sorulan soruya cevap vermemek için hiç diye tepki vermek. Bu değil kastettiğimiz. Ama arkadaşlarla izleyecekseniz kim olduğu sorulmadan detay verilmemeli. Alışverişe çıktım dediğinizde sorulmadan market alışverişi mi, kıyafet alışverişi mi, kurbanlık almaya mı gittiniz? Bu detaylar verilmemeli. Hava almaya çıkıyorum dedikten sonra dönüş zamanlaması, nereye gidileceği gibi noktalarda detay vermemek gibi. Sorulduğunda söylenebilir tabi. Ama sorulmadan detaya girmemek. Sorulduğunda da oflayıp amma sordun dememek bu maddemizin ince detayları. Çünkü biraz emek harcattırmak, biraz merak ettirmek, biraz öğrenmek için çabalattırmak yapmaya çalıştığımız şey. Tabi eğer ki adı konmamış bir ilişki ise detayları sorulduğunda da gizlemek güzel bir yöntem olabilir. Gizem yaratmak, detayları saklamak, ilgiyi arttırmak için güzel bir yöntem olacaktır. Ama abartılması ise başınıza kötü işler açmanıza sebep olabilir, aman diyelim. Sevgili dostlar, konuşmamın başında da söylemiştim. İlginin azalması birçok etkene dayalı olabilir. Bu ilgi konusu biraz abartılıyor olabilir. Kişi kendine gösteremediği ilgiyi başkasından almaya çalışıyor da olabilir. O yüzden önce üstümüze düşeni yapmalı, ilgiyi önce kendimize göstermeliyiz. Önce kendimize değeri vermeliyiz yani. Sonrasında ise düzgün üsluplarla, düzgün iletişimlerle hak ettiğimiz kısım için önce biz çaba harcamalıyız. E, o kadar çabaya rağmen bir şeyler eksikse de o zaman önümüze bakmalıyız. Yeter ki eksik mi fazla mı objektif şekilde bakabilmeli. Karşımızdaki kişinin de eğer ki emeği varsa az olsun çok olsun az bir şey takdir edilmeli. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.